Stadyuma hoş geldiniz değerli izleyiciler. Ligde 9. hafta maçlarının heyecanını yaşıyoruz. Bu akşam Ali Gültiken ve Tümer Metin'le birlikte stüdyodayız. Birkaç dakika sonra görüntülü bir şekilde Tuncay Şanlı'ya da bağlanacağız ve akşam maçının yorumlarını alacağız kendisinden. Bugüne kadar 9 maçı geride bıraktık. Sadece bir karşılaşma kaldı. Bugünün programında da 5 maç vardı. Şu ana kadar oynanan 9 maçta 28 gol kaydedildi. 4 ev sahibi, 3 deplasman takımı kazandı. 2 beraberlik var. Haftanın açılışı ve aynı zamanda bugün Atakaş Hatay Çaykur Rizespor mücadelesi 2-2'lik beraberlikle sonuçlanan bir maç oldu. Göztepe Ankara Gücü'nü 3-1 yendi. İttifak Holding Konyaspor uzatma bölümünde Kasımpaşa karşısında 2-1'lik skoru yakaladı. 3 puan hanesine yazdırdı ve üst üste 2 maç kazandı ligde. Aytemiz Alanyaspor derbi mücadelesinde Ersun Yanal'ın ilk maçında Antalyaspor'a karşı 2-0'lık üstünlük kurdu ve bu karşılaşmada 3 puan hanesine yazdırarak 20'ye çıkardı puanını, liderliğini sürdürüyor Çağdaş Atan'ın takımı. Antalyaspor ise 9 puanda kaldı. 55'te Salih, 84'te Berkan'ın attığı goller var. Trabzonspor Büyükşehir Belediye Erzurumspor mücadelesi de Abdullah Avcı'nın 1-0 kazanmış olduğu bir maç ve ilk mücadelesiydi değerli izleyiciler bu karşılaşmada. 23. dakikada Ekuba'nın attığı gol skoru belirledi. 38. dakikada bir top ağlara gitmişti. Marlon'un kendi kalesine gönderdiği topta VAR'dan bir izleme yapıldı. Mina'nın faul yaptığı tespit edildi ve gol geçerli olmadı Erzurumspor adına. Erzurumspor 8 maçta 8 puanda kaldı. Trabzonspor'da ligdeki ikinci galibiyetini elde etti. Puanını 9'a çıkardı ki son 5 maçta 3 yenilgi ve 2 beraberliği vardı. Yarın 19.30'da Galatasaray HES Kablo Kayserispor'u konuk edecek ve haftanın son mücadelesi olacak. Böylelikle 9. haftayı da tamamlamış olacağız. Birazdan özet görüntüleri ekranlara getireceğiz. 5 mücadelede enteresan pozisyonlar da vardı. Hakem kararları, VAR'ın müdahalesi, kararların değişmesi ya da verilen kararın aynı şekilde devam etmesi gibi son derece ilginç bir günü de geride bıraktık. Yoğun bir program, tempolu bir programda izleyicilerimizi de bekliyor. Evet, bizler isterseniz hemen manşetleri atalım. Abdullah Avcı ilk maçında kazandı ve Trabzonspor galibiyet hasretini bir nevi dindirmiş oldu.
Aslında iki tane hoca ilk maçına çıktı bu akşam. Ersun Hoca da lider karşısında Antalya'da, Abdullah Hoca da Erzurum'a karşı. İkisine de bundan sonraki maçlar için başarılar dileyelim.
Haftaya da bakarsak 5'te 5 aslında.
Evet, hayırlı olsun diyelim.
5 teknik adam ilk maçına çıktı. Fuat Çapa'yla da resmileşmedi henüz ama yolların ayrıldığı bilgisi geldi Ankara Gücü'nde.
O da yayına girerken gündemimize düşen bir başka haber oldu.
Evet.
Trabzonspor adına şunu söylemeliyiz. Özellikle dinledim maç önü Abdullah Hoca'yı. Biraz Uğurcan üzerinden vurguyu yapıp, geçen seneki maçlar üzerinden vurguyu yapıp, şampiyonluğu oynayan takımda bile ligin en iyi performans gösteren kalecisi, dolayısıyla bu kadar topla buluşması, takım defansının verdiği zaaflar ve kalesinde gördüğü pozisyonlar üzerinden yorumlamıştı. Kısa bir süredir çalıştıklarını ama ilk dikkat edilmesi gereken yer, ilk düzeltmesi gereken yerin takım defansı olduğunu ifade etmişti. Bu akşam oyunun özellikle ikinci yarısında çok uzun bir süre kontratak fırsatları yakalamalarına rağmen kalesinde de pozisyon vererek zaman zaman kendi saha oyununu oynadılar. Ekuban'ın dönüşü, Nwakaeme'nin biraz kımıldanması, Abdülkadir'in biraz kımıldanması, ilk yarıda iyi bir görüntü verdiklerini söylemeliyiz. Tipik klasik bir Trabzonspor golüyle galip geldiler. Bence bunun üzerine de yoğunlaşacaktır Abdullah Hoca. Kenardaki heyecanına da şahit olduk Abdullah Hoca'nın. Bu arada Erzurumspor'un Mehmet Hoca'nın takımında bütün gösterdiği mücadele ve oyunun içinde kalması adına da son dakikaya kadar oyunu bırakmaması adına da tebrik etmek lazım. Beğendiğimi söyleyeyim. Zor bir saha vardı.
Çok evet, öncesinde başlayan ve inanılmaz bir şekilde yağan yağmur futbolcuların işini gerçekten zorlaştırdı.
Ona rağmen yine de zemin çok fazla bozulmadı. Biraz kalenin önü hariç bence referans kabul edilmeli Trabzonspor'daki zemin.
Bozulmadı tabii tabii.
Bu kadar yağmura, bu kadar saha üstündeki mücadeleye, maçın içindeki mücadeleye zemin çok iyi ayakta kaldığını söylemeliyiz. Oyuncuları da tebrik ederim. Çok kolay değil. Başlangıcında keyiflidir. O saha, zemin oyunun içine çeker ama her dakikası yük biner, yorgunluk biner. Ona rağmen oyundan kopmadılar. Önemli bir başlangıç Abdullah Hoca adına. Zaten şunu söylemiştik. Önünde bir periyot var. Kolay gibi gözüken bir periyot ama sonuçlar futbolda son derece önemli. Bugün öyle böyle 1-0 haneye atılan 3 puan ve iyi bir başlangıç Abdullah Hoca'nın adına iyi tarafından söylenecek şeyler.
Ali Hocam, oyundan çok aslında sonucun önemli olduğu bir maç derler ya. Ne yaparsan yap, iyi ya da kötü olman fark etmez. Kazan, nasıl kazanıyorsan kazan. Aslında o hocanın, futbolcuların, yani Trabzon cephesinde ağırlıklı olarak bu görüş hakimdi. Evet, Erzurumspor'un da bu arada galibiyeti de ihtiyacı vardı. Çünkü iyi bir başlangıç yapmışlardı. İki tane deplasman galibiyeti, bir Ankara Gücü'nü mağlup ettiler, bir Kayseri'yi mağlup ettiler. Ama bir süredir de galip gelemiyorlardı. Onlar da muhtemelen aynı planı kafalarında yani düşünmüşlerdir ama bu kez sevinen taraf Trabzonspor oldu.
Evet, yani ben de başlığı şöyle attım. Trabzon'da zemine yalnızca yağmur değil 3 puan da düştü diyoruz. Çünkü baktığımızda hakikaten Trabzon için sizlerin özetlediği gibi harika bir başlangıç oldu. Çünkü zor şartlar ve Cuma günü konuşurken Trabzonspor'un Erzurum'la mücadelesini anlatırken Erzurum'u da altını çizmiştik. Yani lige iyi başlayan, iyi organize olan, etkili oyuncular olan bir takım olarak ve hakikaten oyunda Trabzonspor'u yani dönem dönem sahanın içerisinde oyun olarak çok etkisiz hale getirdi ve oyunun hakimi oldu. Yani bu tesadüfen olan bir şey değil ve içeride liderlik vasfı olan ve oyuna hükmedebilecek kalitesi yüksek oyuncular var. İstediklerini yapabildiler. Tabii Trabzon şimdi Abdullah Hoca ile beraber yeni bir yola başladı ve burada yani genel olarak hocanın genel oyun felsefesine ve bugüne kadar yaptıklarına baktığımızda şunu görüyoruz. Önce doğru olarak bir savunma güvenliği. Savunma güvenliğinin üzerine de hep kazanan bir takım karakteri yaratarak rakip üstlerine çıkacak, iyi oyun sergileyecek, kaliteli ayaklarla bir oyun örgütlenmesi yapmaya çalışıyor. Yani buradaki takım içerisindeki bazı oyuncuların zaten bu alışkanlığı var. Abdülkadir Ömür'ün var, Abdülkadir Parmağan var, Nwakaeme'nin var, Afobe'nin var. Yani bu sene itibariyle işte Baker'ın Afobe'nin, Nwakaeme'nin var. Bu sene Afobe'nin gelmesi, işte Flavio'nun takıma katılması, Baker gibi oyuncular falan derken aslında bu kadroyu ilk defa belki bu kadar sağlıklı bir şekilde yan yana oynatabilme şansı yakalayan bir Trabzon oldu. Yani Abdullah Hoca açısından da önemliydi. Başlangıç olarak çıkan kadroya baktığımızda herkesin doğru pozisyonda oynadığı, Abdülkadir'in dönmüş olması çok önemli Parmağan. Yani onun orta sahanın merkezinde başlamış olması çok da iyi oynadı.
Çok beğendim bu akşam ben de. İyi de oynadı.
Evet, çok da başarılıydı. Yani bence hem o özledi hem Trabzonspor özledi. Yani böyle de bir şey de var karşılıklı. Oyun olarak gol var. Golün dışında elbette pozisyonları var Trabzonspor'un ama şunu hep söylüyoruz Trabzon'la alakalı. Alması gereken hakikaten çok uzun bir mesafe var. Hem oyun alışkanlığı hem skor hanesine işte puanlarla beraber bir birikim yapması lazım. Çok kolay değil. Yani bugün maça çıktı. Erzurumspor puan olarak onun bir üzerindeydi. Yani puan dezavantajı aynen.
6 puanla çıktı Trabzon bu maça, evet.
Ve yani kazanarak çıkmış olması önemli ama ya burada kazanırken biraz evvel sen de söyledin. Yani mutlaka mutlaka bu tür maçları kazanmak çok önemli. Ama savunma anlamında hala alması gereken çok mesafe olduğunu, rakibe çok fazla oynamasına müsaade ettiğini, kendi evinde oynamasına rağmen çok pozisyon verdiğini, yani skoru tutmak ve oyunu tutmak konusunda hala çok mesafe alması gerektiğini bugünkü oyun bize bir kez daha gösterdi. Tabii ki bunlar üzerine çalışacaklar. Ama önemli olan tabii ki bunu krize dönüştürmeden kazanarak geçtiğiniz zaman bunların üstesinden daha kolay gelebiliyorsunuz.
Evet.
Yani bu adım önemliydi Trabzon için.
Teşekkür ederim. Şimdi değerli izleyiciler, her iki maçla ilgili olarak tabii maç sonu açıklamalarını da ekranlarınıza yansıtacağız. Arkadaşlarımız hazırlıyorlar. Tuncay Şanlı'ya gidelim. <clears throat> Tuncay Şanlı'nın gözünden bakalım bugün nasıl geçti? Trabzonspor'un Erzurumspor karşısındaki 1-0'lık galibiyetini nasıl değerlendirecek? İyi akşamlar Tuncay.
İyi akşamlar, iyi yayınlar. Yağmura 3 puan takıldı diyebiliriz. Zemin elverişli değildi. Belki çok fazla pozisyon vardı ama Trabzon'un kazanması gereken bir maçtı. Yeni bir hoca, yeni bir heyecan, yeni bir organizasyon. Bu yağmurlu havada müthiş mücadele etti iki takım da. Erzurumspor'un da 5 maçtır kazanamadığı için kazanması gerekiyordu. Ama Trabzon adına ilk defa herhalde bir stoperi övmeyeli uzun zaman olmuştur diye düşünüyorum. Vitor Hugo da inanılmaz bir performans gösterdi. Trabzonspor nefes aldı diyebiliriz.
Futbolcu performansları açısından kimleri ön plana çıkartıyorsun peki Tuncay Şanlı? Ben mesela Vitor Hugo'yu özellikle iki tane çok...
Yani iki stoper de bence çok iyi oynadı. Özellikle Vitor Hugo'nun performansı etkileyiciydi. Abdülkadir Parmak, Baker, Ekuban bence göze çarpan isimler de diyebiliriz bu akşam Trabzon adına. Ama zamana ihtiyacı var tabii ki. Abdullah Hoca'nın her zaman bir organizasyondan, geçiş oyunlarından, bir plandan bahseder. Oyuncularına bunu aktarması gerekiyor. O yüzden de zamana ihtiyacı var bu takımın. Ama bir dokunuş oldu, bir farklılık oldu. Açıkça ortadaydı bu akşam.
Tuncay Şanlı, müsaade edersen Pereira'nın açıklaması gelmiş, hemen onu okuyayım. Takım halinde iyi oynadık. Birbiriniz için mücadele edip takım savunmasını iyi yaparsanız kazanamayacağınız maç yoktur. Yeni bir hocamız var. Hocamızın yeni fikirleri var. Onlara adapte olmaya çalışıyoruz. Ancak milli aradan dolayı çok fazla birlikte çalışmaya fırsat bulamadık. Zaman geçtikçe çok daha iyi olacağımızı düşünüyorum demiş Joao Pereira değerli izleyiciler. Ve Kaan Kanak bugün nefis bir serbest vuruş kullandı. Çok tecrübeli bir oyuncu. Büyükşehir Belediye Erzurumsporlu oyuncu ve Uğurcan da o güzel frikiyi muazzam çıkardı. Bugün tek eksik goldü demiş. Rakibin sadece bir pozisyonu var. Verilmeyen golümüz var. Elimizden geldiğince mücadele ettik. Üstün oynadık diyor Kaan Kanak. Evet, Tuncay Şanlı'nın öyle tahmin ediyorum görüntüyle ilgili bir problem var. Arkadaşlarımız onu halletmeye çalışıyorlar. Şu anda o sorunu gider.
Oyunun bir bölümünü Kaan'ın söylediği üzerinden oyunun bir bölümünü üstün oynadıkları doğru.
Buyurun.
Özellikle Trabzonspor'un skoru koruma, galibiyeti koruma içine girdiği oyunun son bölümünde. Abdullah Hoca'nın analizleri meşhurdur. Yayıncı kuruluşta çalışırken Trabzonspor'a transferiyle, yani gitmesiyle, imzasıyla beraber muhtemelen 8 haftalık periyotta da o analizleri çıkarıp ona göre milli takım arasını geçirdi. Bu maçtan çıkaracağı en önemli analiz, tahmin ediyorum ki zaten takım defansına vurgu yapmıştı. Oraları biraz daha çalışacaktır ama elinizde Ekuban varsa, elinizde Nwakaeme varsa, elinizde Afobe varsa, bir de Abdülkadir Ömür varsa 4 tane. Özellikle 1-0 yakaladıktan sonra rakip de biraz üstünüze geliyorsa, oyunda kontraya döndüyse Trabzonspor'un bu ayaklarla daha rahat rakip kaleye gitmesi gerekiyor. Bunun da analizi muhtemelen hafta içinde yer bulacaktır. Çünkü gerçekten etkili ayakları var orada.
İyi Ekuban, iyi Nwakaeme, iyi Abdülkadir Ömür sizi rakip kaleye çok kolay götürür. Bence bu bir silah. Bunu da çok üzerine kullanılması gereken bir silah. Trabzonspor'un oyun anlayışı da böyle olursa çok can yakabilir.
Evet.
Yani burada tamam.
Pardon hocam, hazırmış Tuncay Şanlı. Tekrar bir sorun yaşamadan onun görüşlerini almaya devam edelim.
Bekletmeyelim kaptanı.
Tam futbolcuları bireysel olarak acaba nasıl değerlendirdiniz diye bir soru yöneltmiştim ben.
Kusura bakmayın.
İsim isim stoperlerden bahsettiniz. Hem Vitor Hugo hem Edgar Ye. Onun dışında ön plana çıkan her iki takımdan kimleri söyleyebilirsiniz?
Parmak da çok iyi oynadı diyebiliriz. Özellikle Baker'ın mücadelesi göze çarptı. Ekuban zaten çok kaliteli bir ayak. Kaleye gitme adına, pozisyon üretme anlamında Ekuban da göze çarptı diyebiliriz. O arada da Kaan'ın röportajını dinlerken milli takım havuzunda da olması gereken oyunculardan biri diye de düşünüyorum.
Havuzda olması gereken oyunculardan birisi olarak sizin düşündüğünüz isimlerden birisi dediniz.
Şenol hocamız da zaten sol bek anlamında oyuncu arıyordu. Bence dikkate alacaktır diye düşünüyorum.
Evet, peki şunu sormak istiyorum. Tabii görüntülü bir şekilde burada analizimizi yapacağız özetleri ekrana getirdikten sonra, ama maçı izlerken Erzurumspor'un VAR'dan kontrol edilen ve verilmeyen bir golü var. Onunla ilgili tekrarlarda maç içerisinde çok fazla ekrana geldi. Düşünceniz nedir ilk etapta?
İlk etapta çok fazla gözükmedi bir pozisyon ama daha sonra tekrarını izlediğimde bana göre de fauldü.
Size göre de bir faul dediniz. Birazdan Sayın Başkan Hüseyin Üneş'in açıklamalarını biz tam reklamdaydık o esnada. Erzurumspor Kulübü Başkanı Hüseyin Üneş bir açıklama yaptı. Onu ilerleyen dakikalarda vereceğiz. Tuncay Şanlı, çok teşekkür ediyoruz. Bugüne dair sadece 5 maç, bir maç değil 5 maç oynandı. Ön plana hangi takımların performansını çıkartırsınız? İzleyicilerimize de yönelttik aynı zamanda bu soruyu.
Tabii ki Trabzon'un galibiyeti önemliydi ama Konya'nın son dakikada kazanması bence bugünün üzerinde önemliydi. Hatay'ın son dakikada atması, keyifli güzel maçlar vardı. Organizasyonlar daha fazla olmaya başladı. Daha fazla üretken takımlar görmeye başladık. Hem gol anlamında hem de pozisyon hatası anlamında keyifli bir haftaydı diyebilirim benim için.
Peki haftanın değerlendirmesini ve son maç itibariyle Galatasaray Kayserispor mücadelesini de yarın akşam yine görüntülü bir şekilde değerlendireceğiz. İyi akşamlar diliyoruz biz şimdilik. Tekrar görüşmek üzere.
Teşekkürler, iyi yayınlar.
Sağ ol.
Teşekkürler.
Görüşmek üzere.
Abdülkadir Ömür'ün açıklaması: bu hafta idmanlarımız çok iyi geçti. Takım halinde savunma üzerine çalıştık. Bu akşamki galibiyette de kilit şey buydu. Bir pozisyonda hakem korner verdi, ben görmemiştim.
Topun benden çıktığı çok barizdi. Ben de söyledim. Onlar da teşekkür etti. Bunlar futbol sahalarında olabilir. Hakemlere yardım etmeliyiz diyor. 8. haftada iki örneğini görmüştük. Bu akşam da Abdülkadir Ömür böyle bir güzellik yaptı. Bu 3 puan için önemli fedakarlıklar yaptık demiş Ekuban. Takım için en iyisini yapmaya çalıştık. Bu yüzden 3 puanla ayrılıyor olmaktan dolayı mutluyum. Maçın tek golünü atan isim de Ekuban.
Ersin. Soyunma odası dili gibi geldi. Gelen oyuncuların röportajları hem Pereira'nın hem Abdülkadir Ömür'ün hem Ekuban'ın. Biraz Abdullah Hoca jargonu, Abdullah Hoca ifadeleri, takım bütünlüğü, takım defansı, takım için, takım bütünlüğünden bahsedilmiş. Maç önü ve maç sonu konuşulduğuna inanıyorum. 3 puanla da çok kıymetli, çok ağız dolusu çıkar hale gelmiş. Bu süreçten geçerken önemli. Haftanın kurtarışlarını yapıyoruz ya yarın haftanın değerlendirmesini yaparken Vitor Hugo'nun kurtarışını koyalım oraya.
Evet.
Kaleci kafayla.
Çizgi üzerinde. Kafayla. Evet.
Bir kaleciden fazlasıydı o.
Kesinlikle.
Ali Hocam buyurun.
Ya tabii demin Tümer'in bıraktığı yerden devam edeyim ben.
Evet.
Yani oyunu özellikle skoru yakaladıktan sonra çabuk çıkış anlamında aslında elinde iyi oyuncular var. Bunu daha iyi yapabilirdi dedi. Evet, normalde yapması gerekiyor ve yapıyordu. Tabii geçen sene Sörloth gibi kontrayı birebir kendisi yapan bir oyuncusu da vardı. Yani aslında o alışkanlık biraz oyuncu yeteneklerinden de kaynaklanıyor. Şimdi Afobe yani iyi bir oyuncu kalibresinde gibi görünüyor ama mesela bu akşam itibariyle takımın bu kadar baskı yemesinde onun top tutamaması ve o bölgede işte bir basamak yaratıp takımı çıkma anlamında çabuk hareket edememesinde de negatif bir rol oynadı. Sonra Djaniny'nin girişi var. Aslında bence onu kaçırdı ve aslında amaç onu da yani aynı amaçta kullanabilmek.
Bir tane de kaçırdı.
Zaten oyun kontraya döndü. O kendisi bir pozisyonda denedi, zorladı. Ama genel anlamda tabii bu gelişecek. Bence ya bununla alakalı olarak oyun içerisinde mutlaka farklı varyasyonlar deneyecek Trabzonspor.
Abdullah Avcı'nın açıklamaları ekranda. İlk yarısı farklı, ikinci yarısı farklı bir maç oldu. Gole kadar istediğimiz opsiyonları kullanıyorduk. Golü bulduk ve arkasından kaçırdığımız pozisyon var. Duran toplarda etkili bir takıma karşı duran toplarda problem yaşadık. Bazen böyle kazanacaksın, bazen top rakipte olacak. Geldiğimizden beri takım savunması üzerinde çalışıyoruz. Zihinsel olarak çok kırılgan olan bu takım bugün ilk kez gol yemedi. Bu önemli. Hocanın ilk açıklaması bu yönde. Basın toplantısında neler söyleyecek her iki teknik adam, onları da ekranlarınıza getireceğiz. Yaklaşık bir 4 dakika içerisinde görüntüleri ekranlarınıza getirmeye başlayacağız değerli izleyiciler. Tabii hocanın işin psikolojik tarafını değerlendirmesi, ön plana çıkarması ki bizim de vurguladığımız nokta oydu.
Yani yemedi yemedi.
Çünkü öne geçip en fazla puan kaybeden bir takım, 1-0 öndesiniz ve siz maçın kazanma rahatlığını, ben bu maçı kazandım, 2-0 olsa dahi mesela o tedirginliği yaşayabilirdi Trabzonspor.
Yine mi aynısı? Evet, yani kolay değil bu süreçler, biraz kendi içerisinde bu şeyleri Gösterecek. Yani oyuncular baktığımızda ya bunun üstesinden gelmeyi öğrenecek. Yani bu yalnızca teknik direktörün söylemiyle ve anlatmasıyla olmaz. Saha icraatını yapabilir hale gelmesi lazım.
Tabii.
Oyuncunun ama yani tabii ki teknik adam bir yere kadar takımı getiriyor da sonunda saha uygulamasında pozisyon almak, hamle yapmak, önce düşünmek diye bir şey var. Yani bunları yapabilen oyuncularla beraber savunmayı etkili bir hale getiriyorsunuz. Ya bugün tabii ki yani o açıdan oyuncu gelişiminde etkisi olacak ama yani pozisyon verdi.
Kazanmak faydalı olur bu süreçte.
Onu da söyleyelim, Erzurumspor'a ciddi derecede pozisyon verdi.
Verdi.
Yani burada hem savunmanın işte Vitor Hugo'yu, Uğurcan'ı da söyleyebiliriz. Kurtarışlar anlamında Edgar Ié'yi de söyleyebiliriz. Bence iyi oynadılar. Ama yani Erzurum forvetlerinin de yani bugün beceriksiz olduğunu da söyleyelim. Yani bu kadar pozisyona girip Obertan bir sürü organizasyon gomesi yaptı. Raşit Muhammed. Yani oyun içerisinde aslında golü bulabilecek hamleler var. Vuruşlar da var. Yapamadılar. Biraz onların beceriksizliği. Yani onu da altını çizmek lazım. Ben şöyle söyleyeyim. Erzurum adına da Erzurum'u çok beğendim. Gerçekten oyun olarak çok beğendim.
Dün de hatta bahsetmiştik, çok diri bir takım, oyununu skora yansıtamayan bir takım diye.
Mücadele aynı. Mücadele olarak çok beğendim. Oyun isteği çok güzeldi ve bunu çok etkili bir şekilde sahaya yansıttılar. Yani Kaan'ın söylediği doğru, bir tek eksiğimiz goldü. Gerçekten bu oyunun bir de golle süslenmesi tabii ki doğal olarak beklenti ama kırılmasınlar. Bence bu tür maçlardan sonra şöyle bir sıkıntı olur. Ya yapıyor, giriyoruz pozisyona yapamıyoruz. Bak kaç maçtır iyi oynuyoruz, kazanamıyoruz falan filan. Ya bu belli bir dönem sonra sizi negatif bir sarmala sokar. O açıdan burada oyuncuların ve teknik heyetin, ki mutlaka kendi içerisinde konuşacaklardır, biraz daha bu konuları kenarda bırakıp ya iyi şeyleri yapmaya devam etmeleri lazım.
Evet, önümüzdeki hafta Antalya ile karşılaşacak değerli izleyiciler. Büyükşehir Belediye Erzurumspor, Trabzonspor'un rakibi de Ankara Gücü deplasmanı. Gelen bilgi saat 22.30 civarında resmi bir açıklama bekleniyor. Fuat Çapa ile ilgili Ankara Gücü cephesinde bunu da izleyicilerimize de aktarmış olalım. Yolların ayrıldığına dair bir bilgi var.
Abdullah Hoca'nın açıklamasının devamı var dersin ikinci bölüm.
İkinci sayfayı bir rica edebilir miyiz? Abdullah Hoca'nın açıklamalarının. Trabzonspor her zaman yukarıda ve zirvede olmak <clears throat> ister. Böyle de olmuştur. Bu adımları atmaya devam edeceğiz. Başlangıçta kazanmak bizim için önemliydi. Soyunma odasındaki enerji iyi. Her seferinde adım adım ileri gideceğimizi düşünüyorum demiş. Buyurun.
Evet, yani zaten gelen oyuncular da benzer şeyi söylediler. Hoca bir soyunma odası enerjisi, soyunma odası dili oluşturmuş. Bütün haftayı da öyle geçirmişler. Vurguyu takım defansının oradan alınacak gücün nasıl olsa bir gol buluruzun üzerine kurmuş. Bugün zaman zaman zorlansalar da başlangıçtaki 3 puan son derece artı yazacak bir 3 puan. Daha kıymetli çalışırsın, daha iyi vakit geçirirsin antrenmanda.
Haftaya deplasmana gidiyorsun ama zorluk derecesi bugün oranla biraz daha düşük seviyede bir maç. Kolay olmaz Ankara'da deplasman ama bunun morali biraz yansıyabilir Trabzonspor'a.
Peki.
İyi bir hafta geçireceklerini düşünüyorum.